İkisi de çok heyecanlı. Sabaha zor edecekler gibi görünüyor.
Sen de heyecanlı mısın?
Ben mi? Niye? Ya sadece o yamaç paraşütü nasıl bir şey onu merak ediyorum.
Boş ver şimdi paraşütü. Taner hakkında ne düşünüyorsun? Asıl o heyecanlandırmıyor mu seni?
Bu da nereden çıktı?
Bilmem. Sana karşı pek bir ilgili. Sürekli etrafında.
Beni ilgilendirmiyor.
Neden? Oldukça yakışıklı, zengin. Bir sürü ilginç özelliği de var. Üstelik gelir gelmez çocuklar dahil herkesi etkisi altına alıverdi. Sen de etkilenmediğini söyleme. Birbirinize nasıl baktığınızı gördüm.
Bence abartıyorsun.
Vallahi senin yerinde ben olsam bir an düşünmezdim. Belki de bu senin hayatının fırsatı.
Demek hayatımın fırsatı. Tamam. Ben de o zaman değerlendiririm. Şimdi izin verirsen uyumak istiyorum. Sabah erken kalkacağız da.
Değerlendir bakalım. Sanki ben görmüyorum olanları.
Buyur evladım. Ah, hoş geldiniz. Yüreğim ağzımdaydı vallahi.
Merhaba.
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 Makbuş o kadar güzeldi ki inanamazsın.
Yolda bir ara gerçekten ben kullandım uçağı. Baba öyle heyecanlıydı ki.
Yani demezsin. Uçağı düşüreceksin diye ödümüz koptu.
Babacığım yamaç paraşütü harika bir şey. Kesinlikle bir dahaki sefere beraber gitmeliyiz.
Ay Hakan, neler kaçırdığını bir bilsen. Gerçekten çok eğlendik.
Olsun. Siz bana bol bol anlatırsınız artık.
Hayırdır? Sen niye erken geldin? Toplantın yok muydu?
Son anda iptal oldu.
Aa.
Hay Allah, boşu boşuna bütün eğlenceyi kaçırdım desene.
Ne yapayım? Benim uçağım yok ki atlayayım peşinizden geleyim.
<laughs> Biz eve geçelim. Özge çok yoruldu.
Yo, hiç yorulmadım.
Hadi kızım yoruldun. Bak gözlerinin altı çökmüş. <laughs>
Ha öyle mi? Hemen gidelim anneciğim.
Taner, her şey için teşekkürler. Harika bir gündü.
Rica ederim.
<laughs> Görüşürüz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüyorsun değil mi nasıl etkiledi Taner'i? Kesinlikle şeytan bu kız.
Neden bizimle geldi ki sanki?
Aman o bir şeyden eksik kalır mı? Hakan da pek bozuktu. E tabii Taner'in Nana'ya olan ilgisini hissetti, delirdi.
Öyle mi?
Kızım sen anlamazsın. Bunlar karışık işler. Aman Taner'den geçtim de şu Nana'yı alıp gitse de bir an önce kurtulsak. Yoksa çıldıracağım vallahi. Uf, hadi yürü.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl Nana? İyi eğlendin mi bari?
Evet, çok eğlendim.
Taner'le ikiniz mi bindiniz paraşüte?
Evet.
Kim bilir ne kadar romantik olmuştur gökyüzünden aşağı doğru süzülürken.
Neden böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum?
Hayır, sanki bir suç işlemişim gibi.
Hiç de öyle davranmıyorum.
Neden bağırıyorsun?
Ne? Ben mi bağırıyorum? Asıl bağıran sensin.
Yapmayın ama çocukların önünde.
Evet ya baba, sonra psikolojimiz bozuluyor.
Pardon, ben çıkıyorum. Dur kızım.
Hakan, bir dakika bekler misin? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Yakışıyor mu sana herkesin önünde böyle davranmak?
Ne yapacağımı sana mı soracağım? Geçmiş yılların intikamını almak için beni seçmen şart mıydı?
Saçmalama. Benim hiçbir şeyin intikamını aldığım falan yok.
Yıllar sonra ortaya çıkıyorsun. Çok yakışıklı ve zengin bir adam olarak herkesi kendine hayran bırakıyorsun. Bu ne demek şimdi?
Senin aklın başında değil herhalde. Bir kere ben çıkıp gelmedim. Siz beni buldunuz, tamam mı?
Bana bak, benimle düzgün konuş.
Konuşmazsam ne olur?
Kendini bir şey sanıyorsun değil mi? Sonradan görme, ne olacak?
Sen benim başarımı kıskanıyorsun. Evet, çirkin ördek yavrusu kuğuya dönüştü. Ne o? Çok mu rahatsız oldun?
Kuğuya değil, başka bir şeye dönmüşsün.
Senin seviyene inip daha fazla tartışmayacağım.
Aa Hakan.
Nana, Paris tatiline hala sıcak bakıyor musun?
Ben
Ne yani, onu Paris'e mi götürüyorsun?
Ne oldu? Bir sakıncası mı var? Yoksa senden izin kağıdı mı almamız gerekiyor?
Nana burada yaşıyor. Ben ne dersem o olur.
Hayır olmaz. Sen bana karışamazsın. Geliyorum seninle Taner.
Güzel. Seni almaya gelirim.
Makbuş Sultan, çocukları yatırır mısın?
Ama daha çok erken. Hava bile yeni kararıyor.
Yorulmuşsunuzdur, hadi bakalım.
Hadi. Hadi hadi.
Üf.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Seni dinliyorum.
Beni deli etmek için mi böyle yapıyorsun?
Anlamadım.
Ben bu evde neyim söyler misin? Yani bana fikrimi sormadan kendi kendine kararlar mı alacaksın?
Bunda ne kötülük var?
Hala ne kötülük var diyor ya.
Neden bu kadar büyük tepki gösterdiğini anlamıyorum sadece.
Çünkü biz bir aileyiz.
Biz bir aile miyiz?
Yani aynı evde yaşıyoruz.
Hı hı. O kadar değil mi?
Başka ne olsun istiyorsun?
Bir şey istemiyorum. Ben Taner'le tatile gidiyorum.
Aman ne şahane.
Sen beni kıskanıyor musun?
Kim, ben mi? Hadi oradan.
O zaman neden ortalığı yıkıyorsun?
Ortalığı yıktım falan yok.
Bal gibi de var. Bana bir neden söyle. Sadece bir tane.
Bilmiyorum. Haklısın. Belki de böyle yapmamalıydım. Ama o herif sinirlerimi bozdu. Sanki yıllar önce yaşadığı sıkıntıların sebebi benmişim gibi çok üzerime geldi.
Hakan, o sana hiçbir şey yapmadı.
Peki onunla tatile gitme konusunda ciddi misin?
Neden olmasın? Belki de hoş olabilir.
Tabii haklısın. Sen bilirsin. Gençsin, güzelsin. Gezmek senin de hakkın. Son zamanlarda tıkılıp kaldım bu eve. Git. Git, iyi olur.
Bu mu yani? Son sözüm bu mu?
Ne söylememi istiyorsun? Sen kararını vermişsin.
Vermemiştim. Ama şimdi verdim.
Ya müdürümüzün geri gelmesini istiyorum. Yeni gelen müdürden çok korkuyorum.
Garip birisine benziyor o adam.
Hadi bakalım çıkıyoruz.
Hadi bay bay.
Ben...
Bana bir şey söylemek zorunda değilsin. Ne istiyorsan onu yap.
Beni dinlemelisin lütfen.
Söylenecek bir şey yok Nana. İyi yolculuklar.
İyi. Ben de gidiyorum o zaman.
Hı hı.
Ya Simge, akşamki yemeğe biz de gelelim mi?
Merve, evli bir kadın olduğunu unutuyorsun galiba.
Hiç unutur muyum kocacığım? Sen her zaman demez misin güzele bakmak sevaptır diye? O bakımdan yani.
Ay, hep böyle bir hayatım olsun istemişimdir. Sabah uçağa atlayıp Yunan adalarından birinde kahvaltı yapmak. Öğleden sonra Paris'te alışveriş, akşam Londra'da yemek. Ay.
Ne kadar mütevazı hayaller.
Hayırdır, ne konuşuyorsunuz bakalım?
Şu senin Bay Mükemmel neydi adı?
Taner.
Heh, bizimkilerin aklını başından almışa benziyor.
Ne oldu canım? Kıskandın mı?
Aman ne kıskanacağım. Ben halimden memnunum.
Volkan haklı, ben de halimden memnunum. Bizim yerimizde olmak için can atan bir sürü insan var.
Ah, eminim vardır.
Ne o? Bakıyorum Bay Mükemmel'i gördünüz. Artık bizi adam yerine koymuyorsunuz.
Üf, mesele o değil. Mesele sizin pısırıklığınız, korkaklığınız. Bakın adam cesur davranmış, ne durumda şimdi?
Yok canım, daha neler.
Yalan mı? Geçen gün reddettiğiniz şu işe ne demeli?
Simge, senin aklın başında mı? O iş bizi çok aşıyor.
Tabii böyle düşünürseniz ne bir karış uzarız ne bir karış kısalırız. Böyle korkak davranarak olmaz bu işler.
Madem çok biliyorsunuz, neden siz yapmıyorsunuz?
Yapıyoruz canım. Sizden habersiz müşteriden tekrar randevu aldık.
Ha?
Ne? Merve, burada neler dönüyor?
Hiç. O işi halledip size sürpriz yapacaktık.
Ya bu işler çocuk oyuncağı mı canım?
Yani bu işe talipsiniz öyle mi?
Evet ve kararlıyız.
Bu işler tırnak cilalamaya benzemez Merve Hanım.
Biliyorum.
Ya bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar. Yalnız sonra bize gelip başımız belada demek yok ona göre.
Heh.
Bundan emin olabilirsiniz. Ne yapıp edip bu işi alacağız.
Şunlara bak ya. Bunlar iyice uçmuş.
Umarım yüksek mesafeden düşmezler.
Görürsünüz.
Görürsünüz.
Ay inanamıyorum ya. Bu Nana büyücü müdür nedir? <sighs> Kızım ne yaptı ne etti? 2 dakikada Taner'in gözünü boyamayı başardı, iyi mi?
Ay yani şimdi bunlar birlikte Paris'e mi gidiyorlar? İnanamıyorum yani.
Ne yaparsın şekerim? Bizim anlayamadığımız bir şey var bu kızda demek ki. Erkekler o köylüyü organik falan buluyorlar herhalde. Ama neyse, böylesi daha iyi oldu belki de.
Nesi iyi oldu Simge ya? Mis gibi adamı kaptı vallahi.
Aman kapsın. Böylece ondan sonsuza kadar kurtulup Hakan'la evlenebilirim hiç değilse. Ne yapalım? İnsan kaderine razı olmalı.
O da doğru.
Ay Hakan'ın tafrasını bir görecektin. Çocuk gibi hırlaştı adamla.
Çocuklar Nana'ya alıştı ya, gitmesini istemiyor tabii.
Ay ne safsın Merve ya. Düpedüz kıskandı işte.
Nana'yı.
Neyse şimdilik sakin olmalıyım. Bugünlerde geçecek ve her şey benim istediğim gibi olacak. Göreceksin bak.
Simge lafa daldık. Müşterilerle toplantıya gidecektik bugün.
Ay evet evet, nasıl da unuttuk. Çabuk olmamız lazım. Şu dosyaları bir kez daha gözden geçirelim.
Bu işi alırsak işte o zaman kudurur bizimkiler değil mi?
Alacağız, merak etme. Hatta paralarını verip onları çalıştıracağız bu işte.
Ay harika olacak. Sence çok para kazanır mıyız?
Bizimkilerin bu büroyu açtığından beri kazandıklarından bile çok. Bu iş bitince her şeyimiz olacak, inan bana.
Ya özel uçağımıza Miami'ye de gideriz değil mi?
<laughs> Karayiplere bile gideriz.
Yaşasın. Kaynanam da orta yerinden çatlasın.
Hadi biz gidiyoruz.
Ya kızlar saçmalamayın. Bu iş sizin sandığınız gibi bir şey değil. Başınızı belaya sokacaksınız.
Bu işi sizden bağımsız yapıyoruz, unutmayın.
Hem belki size de iş veririz, belli olmaz.
Evet.
İyi o zaman. İşler ters giderse gelip bize bu işi nasıl düzelteceğiz diye hiç ağlamayın.
Hiç merak etmeyin. Biz bu işi aldık sayılır. Görüşürüz, bay bay.
Bunlar delirmiş olmalı.
Ay ben böyle rezalet görmedim ya. Adamlar resmen bize asıldılar. Hazırladığımız dosyayla da dalga geçtiler.
Senin dediğin gibi Simge. Herkes kaderine razı olmalı. Yani Taner kim, biz kim? Ya da bir fırın ekmek yememiz gerekecek.
Aa, sen Taner'le tatile gitmedin mi?
Yo.
İşte şimdi sinirlerim tavana vurdu. Her şey neden bu kadar kötü gitmek zorunda ya? Of!
Üzülme Simge ya. Tekrar deneyeceğiz. Söz veriyorum, gel.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Çöpü çıkardım da. Bugün Hakan hakkında söylediklerim aramızda kalacak değil mi?
Merak etme. Bizim Hakan aptalın teki olmalı. Onun için böyle hisseden bu kadar mükemmel bir kız var ve o bunun farkında bile değil.
Öyle değil mi? Farkında bile değil.
Bilmem. Dikkat etmedim. Sen öyle söylemedin mi?
Ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Bakıyorum da Nana'nın etrafından ayrılamıyorsun.
Hoppala, nereden çıktı şimdi bu? Yoksa onu kıskanıyor musun?
Kim, ben mi? Niye kıskanacakmışım? Sadece Nana bizim için çok özel birisi. Üzülmesini, hırpalanmasını istemem.
Böyle bir şey yapacağımı nereden çıkardın?
Geldim ve herkesi etkin altına aldım. Ama Nana biraz farklıdır. Bazı şeylere gerçekten inanabilir. Sonra da üzülür, acı çeker.
Eğer onu bu kadar düşünüyorsan etrafında olanlara biraz daha dikkatli bak bana sorarsan.
Ya bir dakika, sen ne demek istiyorsun?
Hepiniz nereye kayboldunuz birden? <laughs> Ben de çocuklara sizin okuldaki bölümlerinizin birbirleriyle yaptıkları basketbol maçlarından bahsediyordum.
Hı hı. Herhalde onların takımını 70'e 4 yendiğimiz maçı anlattın.
Ay evet evet, ne komik maçtı. <laughs> Acayip ezilmiştiniz Taner ya.
Ve bizim takım sıskalardan oluşuyordu tabii. Onların takımının hepsi sporcuydu. Ne diyorsun? Gecikmiş bir rövanşa var mısın?
Hı?
İyi de nerede?
Gelirken kapının önünde bir pota görmüştüm. Teke tek bir maç için yeter herhalde.
Tamam. Yalnız haberin olsun. Ben baskette hala çok iyiyim.
Sen de dikkatli ol. Ben de eski sıska Taner değilim. Gördüğün gibi o günden bu yana bayağı değişiklik oldu.
Göreceğiz bakalım.
Akşam akşam başınıza iş çıkarmayın.
İşte topunuz da burada.
Aa! Aa!
Hakan amca.
Baba.
Söylediğin gibi hala çok iyisin.
Hakan.
Baba.
Hakan!
Hakan amca.
Hakan!
Hakan, Hakan.
Çocuklar yarını unutmayın ha.
Bastır Taner amca.
Taner amca.
Hadi Taner amca.
Taner, Taner,
Taner.
Hakan!
Taner, Taner, Taner.
Hakan! Hakan!
Hadi Taner.
Hakan!
Oley.
Hakan!
Ah, bravo Taner.
Siz görürsünüz bacaksızlar.
Aa, hadi.
Hakan!
Hakan.
Taner amca.
Hey!
Taner amca.
Bak hele, sen de kendini geliştirmişsin. Hiç fena değil.
Fena değil mi? Bence bu kadar ısınmak yeter.
Hadi.
Oynamaya başlasam iyi olacak.
Hadi bir üçlük.
Bravo! Hadi Taner.
Taner amca. Taner.
Hoppa.
Bravo.
Hakan, Hakan.
Hadi Taner amca.
Taner.
Hadi.
Taner.
Taner amca. Taner
Taner amca.
Taner.
Taner amca.
Taner amca.
Bravo. Hadi Taner.
Taner amca.
Evet. Bravo.
Taner.
Oley. Evet.
Taner amca.
Evet. Taner.
Taner amca.
Bu iş burada biter. 20'ye 6.
Sen bayağı çalışmışsın ya.
Biraz. Amerika'da NBA antrenörlerinden ders aldım.
Yok, iyisin iyisin. Çok iyisin. Tebrik ederim.
Allah'ım bu sözleri senden duyabilmek için o kadar uzun zaman bekledim ki.
Bravo Taner amcacığım.
Sizi sahtekarlar. Küçük bir rüşvet için babanızı sattınız ha?
Küçük olur mu baba? Yamaç paraşütü yapacağım.
Demek gideceksin ha Nana. Demek bana karşı hiçbir şey hissetmiyorsun.
Önemli değil. Hepsini duydum zaten.
Ne? Duydun mu? Duydun mu? Doğru söyle.
Hı hı, evet.
Hakan?
Beni umursamıyor işte. Onca şeyden sonra sen bilirsin dedi. Git dedi. Demek ki hiç umurumda değil.
Sen bir meleksin Nana. Kesin meleksin. Sen insan olamazsın. Meleğim benim.
Abi takma bu konuyu artık ya.
Ya nasıl takmam? Saf bir kız o. Tanerse feleğin çemberinden geçmiş biri. Nasıl güvenebilirim? Ayrıca Nana benim himayemde sayılır. Biliyorsun ki üvey de olsa Makbuş'un kızı o.
İyi de kocaman kız. İstediğini yapar. Bu kadar geri kafalı olma rica ederim. Aa. Hem siz adamı öve öve bitiremiyordunuz. Yok çok zenginmiş, yok çok yakışıklıymış, yok çok espriliymiş. Ne var? Kızın hayatı kurtulur işte. Ömrünün sonuna dek çocuklarına bakıcılık yapacak değil ya. Hatırlar mısın? Nana ilk geldiğinde burnundan soluyordun.
Ah!
Aa!
Ah! Nihayet buldum seni. <laughs>
Hoppala, başımın belası. Benim odama izinsiz nasıl girersin?
Bir dakika beni dinle. Ben evi bulamıyorum.
Bakıyorum şimdi 3 günlüğüne tatile gitmesine gönlün razı olmuyor. Onsuz yapamıyorsun.
Yok oğlum öyle bir şey ya.
O zaman seni ilgilendirmez. Gider tabii, sana ne?
Doğru. Bana ne?
Hadi Hakan, ben çıkıyorum.
Peki yarın görüşürüz. Siz gitmediniz mi?
Gitmek için yola çıktık aslında ama uçağa bir şey oldu. Bir türlü havalanamadık. Teknisyenler de ne olduğunu anlayamadılar. Bakıyorlar.
Geçmiş olsun, ben çıktım.
Buraya niye geldiniz o zaman?
Nana gelmek istedi. Yoksa benim seni pek göresim yoktu.
Niye? Beni yeteri kadar kızdıramadığını mı düşünüyorsun?
Sen hakikaten salağın tekisin.
Bana bak, düzgün konuş.
Yeter. Yine başlamayın.
Nana izin verirsen bu adama iki laf söyleyip gideceğim. Çünkü sinirimi daha fazla bozmak istemiyorum. Bak Hakan, boşuna söylemiyorum. Sen burnunun dibinde olup biteni anlayamayacak kadar aptalsın. Bunu anla.
Bak.
Aslında uçağımız falan bozulmadı. Nana gitmekten vazgeçti. Ben ne kadar ısrar ettiysem de istemedi. Aç gözünü de etrafına bak. Neler olduğunu anlamaya çalış, tamam mı? Nana ile tatile çıkmayı, hatta onunla bütün hayatımı geçirmeyi çok isterdim. Ama başka birinin aklını başından alacak imkanlarıma rağmen o bunu aldırmadı. Çünkü istediği ben değildim. Anlıyor musun? Kimi istediğini öğrenmek ister misin?
Taner. Lütfen yeter.
Emre için bir öğretmen arkadaşımı ayarlayabilirim. Çünkü ben dönüyorum.
Taner ben...
Ne olursa olsun eski arkadaşlığımızın hatırına. Hoşça kal.
Güle güle. Kusura bakma. Sence Taner haklı mı? Ben aptalın teki miyim?
Bilmem.
İyi ki buradasın. Benim yanımda. Yakınımda.
İyi ki.